Değerli izleyiciler, bugün sizlerle sufilik hakkında konuşacağız. Tasavvufun ne olduğu, ne anlam taşıdığı, nasıl ortaya çıktığı, hangi kollara ayrıldığı ve inanç esaslarının neler olduğu gibi önemli bilgileri paylaşacağım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Sufilik, İslam'ın sünni koluna bağlı olup adı suf yani yün kelimesinden gelir. Bu ismin verilme sebebi onların zahidliği yani dünyayı terk etmenin bir işareti olarak en ucuz yün elbiseleri giymeleridir. Onlara göre insanı rahatsız eden yün kıyafetler giymek kulun Allah'a yaklaşmasına vesile olurdu. Tasavvufi anlayışa göre insanın kendine eziyet etmesi, zorluklara katlanması ve nefsini küçümsemesi onu Allah'a daha da yaklaştırır. Elbette ki sağlıklı bir İslam düşüncesiyle bakıldığında bu iddia başlı başına yanlıştır ve dine sonradan eklenmiş bir bidattir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neye imkan bulursa onu giyerdi. Yün elbiseyle diğer elbiseler arasında hiçbir fark gözetmezdi. O, imkan bulduğunda lezzetli yemekler yer, güzel elbiseler giyerdi. Bal yemeyi sever, canının istediği yemek ve içecekleri kabul ederdi. Ümmetine de şöyle hitap etmişti. Kim benim yolumdan yüz çevirirse, o benden ve benim yolumdan gidenlerden değildir. Hazreti Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun, Peygamberimiz için yün bir üstlük dikmişti. Peygamberimiz terlediğinde yünün kokusunu hissetmiş ve o elbiseyi giymekten vazgeçmişti. Bu hadis, tasavvuf ehlinin yün elbise giyerek Allah'a yaklaşacaklarına dair inançlarının temelsiz olduğunu açıkça gösterir. Eğer bu doğru olsaydı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yün elbiseden asla vazgeçmezdi. Aynı zamanda yün elbise giymenin daha faziletli olduğunu düşünmek, bir yönüyle Hristiyan keşişlerine benzemektir. Bazı ilim adamları Sufi kelimesinin Yunanca kökenli olup hikmet anlamına geldiğini iddia etmişlerdir. Bazıları ise Sufi kelimesinin Yahudilikten alındığını söylemişlerdir. Aynı zamanda Ortodoks Hristiyanlar da kilise hizmetkarlarını Sufiya olarak adlandırmaktadırlar. Sufilik ve bazı tarikatları. İslam'a nispet edilen Sufiliğin oldukça çok, sayısız kolu vardır. Kendini Sufi olarak tanımlayan her grup kendine bir tarikat adı koyar ve her biri birbirinden farklı bidatler ve ibadetler uydurur.
Onları birleştiren tek unsur ise ortak inanç anlayışlarıdır. Sufi tarikatlarından bazıları şunlardır: Kadiriler, Rıfailer, Eduviler, Beyaniler, Cüştiler, Şazililer, Sütuhiler, Aleviler, Burhaniler, Nakşibendiler, Ticaniler, Nurbahşiler, Eydrusiler, Mehdiler, Halvetiler, İdrisiler, Rüştiler, Fergeliler, Selimiler, Muşeşşaiye, Azmiye ve başkaları. Bu isimler sayı belirsiz olan çok sayıda tarikatın sadece birkaçıdır ve o yolları uyduran kişilerin isimlerinden alınmıştır. Her grup kendi çevresine müritler toplar ve onlardan topladıkları bağışlarla o tarikata ait vakıflar inşa eder. Ardından bu vakıfları şeyhin mirası haline getirirler. Tarikat kurucusunun torunu aylak bile olsa halkın bağışlarıyla kurulan bu vakfa sahip çıkar. Sufilik inancına göre tarikatların sayıca çok olması dine hiçbir şekilde zarar vermez. Onlara göre Allah'a giden yollar mahlukatın sayısı kadardır. Böylece kurulan her tarikatın mensupları kendi zikirlerini ve zikir etme usullerini uydururlar. Bir tarikatın zikri diğer bir tarikatın zikrinden tamamen farklı olur. Hatta ibadet ve zikirlerini başkalarından ayırmak için adeta birbirleriyle yarışa girerler. Her tarikat mensubu kendi tarikatının daha örnek alınası ve daha üstün olduğunu savunur. Bazıları kendi uydurdukları zikir ve ibadetlere güzel bir at kılıfı geçirip bu yolların Allah'a götürdüğünü iddia ederek bütün tarikatların uydurma ibadetlerini övüyor. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Dine sonradan eklenen şey bid'attir. Her bid'at sapıklıktır. Yine şöyle buyurmuştur: Benim sünnetime sımsıkı sarılın. Bir başka rivayette ise şöyle buyurmuştur: Bir kimse bizim bu işimizde olmayan bir şey ortaya çıkarırsa o şey reddedilir. Peygamberimizin bu konudaki sözleri işte bunlardır. Seçim sizin. Sufiliğin dereceleri. Sufilik, amel ve inanç açısından birkaç kısma ayrılır. bir. Bid'at olan amellerle yetinen sufilik. iki. Saf İslam inancına karşı aşırılığa kaçan fakat kişiyi dinden çıkarmayan batıl inançlar. üç. Kişiyi zındık yapan yani İslam'dan çıkaran batıl inançlar. Bu son gruba mensup olan sufiler gerçek inançlarını halktan gizlerler. Çünkü bu inançları açıkça dile getirdiklerinde halk bunların Kur'an'a ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine aykırı olduğunu fark edecektir.
Bu gruba batıni inanç taşıyan sufiler örnek gösterilebilir. Onlar inançlarını yalnız güvenilir ve sınanmış kimselere açıklarlar. Buradan anlaşılıyor ki sufilikte en alt derece bid'at, orta derece hak yoldan sapma, en yüksek derece ise zındıklık yani İslam'dan çıkmaktır. İslam'dan çıkan sufiler birkaç gruba ayrılır. Bazıları vahdeti vücut inancına sahiptir. Yani yaratan ile yaratılan, kainat ile içindekiler arasında hiçbir fark olmadığına inanırlar. Onlara göre kainat Allah'tır. Elbette böyle küfür ve çirkin sözlerden Allah'a sığınırız. Allah bu söylenenlerden uzaktır, münezzehtir. Bazılarına göre ise Allah, Muhammed Peygamber'in kendisidir. Bazıları da der ki, Allah dilediği evliyanın suretinde tecelli eder. Bu tür çirkin inançlar, sufiliğin İslam'dan çıkmış tarikatlarına aittir. Sufilikteki bid'at çeşitleri. İtikadi bidatlar. Örneğin evliyaların kainatı yönetmesi veya kainatın idaresinde pay sahibi olması, rızıkları taksim etmesi, onlara yapılan ibadetin en üstün ibadet türü sayılması, kabirlerini tavaf edenlerin, onlara secde eden ve adak adayanların Allah katında şefaatçi olacağı gibi batıl inançlar onların bidatlerindendir. Bu tür inançlar en büyük şirktir ve kişiyi İslam'dan çıkarır. Kalpte olan bidatlar. Örneğin falan kabrin sahibi olan bir evliyadan korkmak, ondan medet ummak gibi durumlar. Eğer bir kimse Allah'tan başkasına tazim gösterir, onun huzurunda zelil olur ve ona sevgi besleyerek kalben ondan korkarsa Allah'a büyük şirk koşmuş olur. Çünkü Yüce Allah ibadetin yalnızca kendisine yapılmasını emretmiştir. Korku da ibadetin bir türüdür ve bu ibadet türünü Allah'tan başkasına yöneltmek asla caiz değildir. Dilde olan bidatlar. Sufilerin bilinen zikirleri, ölülere yalvarmak, onlardan yardım dilemek gibi ifadeler bu gruba girer. Bu tür davranışlar da öncekiler gibidir. Örneğin bir ölünün huzurunda yalvararak ondan yardım istemek büyük şirktir ve kişiyi dinden çıkaran bir ameldir. Ancak dinden olmayan uydurma zikirleri okumaksa bir bidattir ve büyük günahtır. Fiziksel bidatlar. Regaib namazı kılmak, bir evliyanın önünde secde etmek, kabirleri ya da evliya makamlarını ziyaret amacıyla yolculuğa çıkmak, mevlitler düzenlemek ve benzeri. Kabirlerin önünde secde etmek de dinden çıkaran büyük bir şirktir. Maddi bidatlar. Evliyaların kabirlerine adak adamak gibi ameller bu gruba girer. Sufiler hakkında bahsettiğimiz bidatlerin bir kısmı kişiyi dinden çıkaran, bir kısmı ise dinden çıkarmayan fakat büyük günah sayılan amellerdir. İslam'a göre doğru yaklaşım her amelin kendi hükmüne göre değerlendirilmesidir. Bu sebeple her Müslümanın tevhidi öğrenmesi şarttır ki büyük günahla şirki ve bid'ati birbirinden ayırt edebilsin ve kendisini cehennem ateşinden koruyabilsin.
Sufiliğin uydurduğu bid'atlar. Sufiler Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Allah'ı zikretmek ve peygambere salavat getirmekle ilgili olan genel delilleri esas alarak Allah'ın indirmediği şekilde zikir ve ibadetler uydurmuşlar, böylece her bidat için kapı aralamış, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yok etmişlerdir. Bağırarak, zıplayarak, garip hareketlerle Allah'ı zikretmek adı altında çeşitli bid'atlar ortaya koymuşlardır. Birçoğumuz sosyal medyada bu tür görüntülere sıkça rastlıyoruz. İnsan ister istemez düşünüyor, aman Allah'ım, bu nasıl bir dindir? Elbette onların bu hale gelmeleri, Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamberin öğretilerinden adım adım uzaklaşmalarının bir sonucudur. Mesela Nakşibendi tarikatındaki zikir sırasında yapılan harekete bakacak olursak, müridin çenesi sağ omzuna değene kadar yüzünü sağa çevirdiğini ve Arapça la yani yoktur kelimesini söylediğini görürüz. Sonra hızla yüzünü öne çevirip çenesi göğsüne değecek kadar başını eğer ve Arapça ilahe yani ilah kelimesini söyler. Ardından yüzünü sola çevirir, çenesi sol omzuna değene kadar ve Arapça illa yani başka kelimesini söyler. Daha sonra tekrar yüzünü öne çevirip aynı şekilde Allah kelimesini söyler. Sufiler bu şekilde zikri yirmi bir kez tekrar etmekle vecd haline ulaşacaklarına inanırlar. Daha sonra bu zikre bir de dans etmeyi eklediler ve bidatlerine bidat katarak hakiki İslam yolundan daha da uzaklaştılar. Sufilerin sünnet anlayışları. Bazı sufiler ehli sünnet gibi hadis kitaplarını kabul ederler ancak hadisleri yanlış yorumlayarak doğru yoldan saparlar. Bir diğer grup sufi ise ilim yolunu terk ederek keşf adını verdikleri yöntemle şeriat hükümlerine ulaşılabileceğini iddia eder. Onlara göre keşf, şeriatı öğrenmenin bir yoludur. Şöyle ki, tasavvuf yoluna giren kişi nefsini şehvetlerden mahrum bırakır ve mahrumiyetle onu terbiye ederse, Allah'ı halis kalple zikretmesiyle kalbine hidayet yolunu aydınlatan bir hikmet nuru bahşedilir. Bu inanca göre kişi Kur'an ve sünneti bilmeden de hikmet ve ilim sahibi olabilir. Bu yüzden bu gruba mensup sufiler ilmi hadis kitaplarından öğrenmeye gerek duymazlar. Hatta böyle bir arayışı mürid için eksiklik sayarlar, müridin kalem ve mürekkeple uğraşmasını hak yoldan sapmak olarak görürler. Hatta bazıları hadis ilmiyle meşgul olanları küçümseyerek şöyle derler. Sizin hadis rivayetiniz ölüden ölüye aktarılan sözlerdir. Biz sufiler ise kalbimizle Rabbimizden rivayet ederiz. Allah diridir, asla ölmez.
Bu iddia onların ne kadar cahil olduklarını gösteren açık bir delildir. Oysa hadis rivayeti vahye dayanır. Sufilerin hak yoldan sapmalarının temel nedeni kendilerini ilimden mahrum bırakmalarıdır. Değerli izleyiciler, sufilik hakkında sizlere aktarmak istediğim kısa bilgiler bunlardı. Umarım bu video sufilik anlayışını daha net kavramanıza vesile olmuştur. Şüphesiz ki Peygamber Efendimizin yolunu izlemek isteyen her Müslüman için hayat rehberi Kur'an-ı Kerim ve Peygamberin hadisleri olmalıdır. Yüce Allah bizleri Kur'an ve sünnet yolunu izleyen şerefli kullarından eylesin.